Korkma, ilk değil beni terk edişin her gece ayaza. Öylece yalnız koymaların ilk değil, biliyorum, son da olmayacak. Her gece yeniden ölmeye alıştım. Her sözün, her sözün kalbime saplanan kurşundu, bilmedim. O yıkılmaz dediğim beni, suskun yüreğimi bu gece de yıktın. Mutlu ol. Bir kez daha canımı yaktın. Hem de öylece değil, ölesiye. Sözlerim de zor çıkıyor dilimden. Acı, sadece acı var kalbimde. Kalbin, kalbin hissetmiyor mu? Yanmıyor mu ben gibi yüreğin? Neyin kavgasını yaşıyorsun söyle Allah aşkına? Neyin hırsı bu? Neyin intikamı? Yoksa bütün bu olanlar sevgimin bana vebali mi? Neden çok seven bu kalbime saplanan bu kurşunlar? Söyler misin? Ben değil miyim? Söyler misin? Ben değil miyim o kalbinin hırsızı? Sen değil misin? Sen değil misin bana sevdalı? Sen değil misin? Sen değil misin bana o sevdalı? Sen değil misin?